Devran
Sizi var ya, hep Onur'a söyleyeceğim şimdi, abur cubur verdiniz.
Hayır, ben kaçıyorum.
Görürsün sen şimdi. Onur. Kaçma kaçma. Onur. Onur sen oyun oynuyorsun ya burada. Annen var ya Devran'a bir sürü abur cubur verdi. Ya koş koş, bırak şimdi oyun işini. Git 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 bak şimdi. Bak gördün mü? Bütün abur cuburları verdi annen ona. Koş anneye.
Onur yine ne yapıyorsun buzdolabında? Ne arıyorsun Onur orada? Çıkar mısın? Bak bak. Yumurta! Ya Onur beni korkuttun ya. Ne yaptın oğlum? Yumurta şakası mı yaptın bana? Gerçek yumurta attın zannettim. Onu ne zaman koydun sen buzdolabına? Bakın Onur bu sahte yumurtayı koymuş buzdolabına. Yere atma şakası yaptı anneye. Al senin olsun. Onur hazır mısın? Gözünü kapat ve ağzını aç. Tadına bak bakalım. Erik. Nereden bildin? Devran gözünü kapat ve tadına bak. Bil bakalım bu ne? Çilek. Harikasın.
Onur bisikleti kırmışlar. Bak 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 gördün mü? Bisikleti kırmışlar. Şaka şaka, bu yeni olduğu için. Devran bunu takmak gerekiyor bak. Hatta takıyorsun ha. Tak bakalım. Bak birini taktın, gördün mü? Kırılmamış yani.
Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Onur o arabayı bir tanesini bana versene. Ver dedim. Teşekkür ederim. Bu sarı araba var ya, bak şimdi nasıl kaydıracağım. Bak bak bak. Bak şimdi arkadaşlar buradan kaydıracağız, yarış yapacağız. 1, 2, 3. Sen kazandın. Bu kimin kolyesi? Kesin Devran'ın kolyesi. Bu kolye kimin?
Abinin.
Bu kolye kimin? Oo, top havuzun hayırlı olsun. Ben de gelebilir miyim? Geliyorum. Hop.
Hey yakaladım seni. Ne alıyorsun dolaptan? Ne aldın? <gasps> Ozmo kek. Onu sen mi yiyeceksin?
Evet.
Hayır ver onu bana. Yiyemezsin. Ya seni dolaptan gizlice ozmo kek alırken yakaladım. Onur nereye gidiyorsun?
Bu yapamayını kapatmaya gidiyorum.
Oyun hamurunu çöpe mi atacaksın?
Balkonda
Hayır hayır atma sakın. <gasps> Onur ne yaptın? Onur pembe hamuru, oyun hamurunu balkondan aşağıya attı. Ya bir de diyorsun ki çöpe atacağım diyorsun ya. Ne kadar yaramazsın. Geç içeri hemen, kızacağım ama sana. Devran, Onur, körebeye hazır mısınız? Devran'ın yüzünü kapattık. Hadi bul bakalım Onur'u. Bakalım bulabilecek misin? Onur bu tarafta. Devran nereye arıyorsun? Hadi Onur'u bul, kalk ayağa. Onur nereye saklandı? Gel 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 gel. Onur gel bu tarafa, gel gel gel. Devran bulamadın mı hala ya? <laughs> Yakalayamadın. Koltuğu tuttun. Yakalayamadın ki.
Onur kaç, Onur kaç. Bilmem, oyuncak elini masaya çarpacaksın, masaya. <laughs> Onur bulamadı seni değil mi? <laughs> Hala bulamadı. Kaç kaç. Yanıma geldi bak, Onur yanıma geldi. Devran, Onur yanıma geldi. Ya tamam, pes et, bulamadın tamam. Aa buldu vallahi buldu. Aa beni buldun, beni yakaladın.
Benim anneme.
Hayır Onur dur dur. Nereye gidiyorsun? Onur sakın patlatma, abin kızar. Onur dur. Onur. <gasps> Ne yaptın ya? Onur neden patlatıyorsun? Abin ağladı ya. Sana ne diyeyim ben, ne diyeyim? Onur. Onur şekerini seç. Bir tane, bir tane. Harikasın. Ömer seç, seç, şekerini seç. Şekerini seç. Devran nerede kaldı? Devran. Bak. Şekerini al. Sana seçme hakkı kalmadı sanırım. İki tane vardı.
O nele?
Bu neli? Sen neli seviyorsun?
Nele? O nele söyle.
Sen neli seviyorsun?
Söyle.
Bu senin sevdiğinden.
Nele?
Bunun içine atayım. Beğenmezsen
O nele?
yemezsin. Kolalı sanırım. Aa Devran bak, Taksim'de ne geliyor Devran Onur. Küçük bir tren geliyor bakın. Çok güzel. Devran gördün mü? Tam da yanında durdu. Binelim mi? Hadi binelim. Durdu. Balık kraker ister misin Onur?
Hayır.
Peki. Cici bebe ister misin?
Hayır.
Bak şimdi buldum bak ne isteyeceksin. Bak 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 bak. Gofret?
Hayır.
Ya Onur ne istersin sen acaba? Buldum.
Hayır.
Bu cipsten de mi istemezsin?
Hayır.
Bak şimdi geliyor Onur. Kesin bunu istersin. Çubuk kraker?
Hayır.
Onur hangisini istersin sen abur cuburda ya? Ayıcık.
Evet.
Al o zaman ayıcığı.
Nom nom nom.
Arkadaşlar anneye şimdi şaka yapacağım bakın. Uzun zamandır yapmıyordum Devran Onur. Bu tuvaletin kapısı da hep açık ha. Bakın şimdi. Devran ne haber, nasılsın? Ne yapıyorsun? Tamam, kolay gelsin.
Ya ne yapıyorsun? Niye çekiyorsun? Devran, cips yiyorsun. Hazır mısın? Ice tea mi yoksa su mu?
Su.
Su mu? Hadi iç bakalım o zaman. En sağlıklısı su. Siz de çok su için çocuklar.
Hayır.
Hayır mı? Peki çilekli şeker?
Hayır.
Onur ne vereceğim sana ya? Ama burada bildiğim bir şey var Onur. Bu çikolatayı istersin.
Hayır.
Ya bu çikolatayı da mı istemedin Onur? Ne vereceğim sana Onur? Kesin buna evet dersin. Peki bu gofret?
Evet.
Evet mi? Asansöre bin, asansör, asansör geldi. Geldi. Dur ben de gelecektim. Ya beni almadılar. Ben de merdivenden giderim. Beni niye asansöre almıyor bunlar? Hep aynısını yapıyorlar. Geldim işte. Onlar geldi mi?
Ya ben sizden önce geldim. Devran bana mandalina verir misin?
Hayır.
Elma ver.
Hayır.
Ben de Onur'dan isterim.
İsteme.
Onur. İsteyeyim mi istemeyeyim mi?
İste.
Tamam isteyeyim, senden kurtulmuş olursun değil mi? Senden istememiş olurum.
Aha.
Bekle bakalım. Onur bana şekerinden verir misin?
Hayır, no no no. Bitti onun şekeri.
Nasıl no no no?
Al bunu ye.
Bakayım. Ama bu bitmiş. Bak burada bir tane var. Onu bana verir misin? Onu da vermedi. Onur kimi arıyorsun?
Hayır abi.
Onur senin arkadaşın mı Hello?
Evet.
Aç telefonu aç bakalım ne diyecek?
Hayır abi merhaba. Ben seni çok özledim. İyi diyor.
Gülüyor sana. Islık çalıyor Onur.
Hı?
Sen bunu nereden tanıyorsun?
Hı. <laughs>
Kapat kapat, korkuttu beni, kapat. Kapat şunu.
Ya sen ne yapıyorsun? Deniz anasını aldı denizden Onur. Bak baban deniz anasını aldı.
Hayır.
Gördün mü? Elini yakmıyor mu?
Hayır.
Hii, Onur gördün mü deniz anasını?
Atacağım.
Ya ne kadar kötü bir şey. Iy. At at gitsin.
Onur, ne yapıyorsun buzdolabında yine? Onur, Onur. Ne aldın oradan bakayım? Oo, gofret mi aldın? İkisini de yiyecek misin? O zaman bir şartım var. Birini bana ver, birini de sen ye. Olur mu?
Hadi open up.
İkisi de mi senin olacak? İyi tamam hadi ye. Bakın çatıda ne buldum. Kesin Onur'un işi. Onur! Onur koş anneciğim gel. Koş. Bu senin mi? Sen mi yaptın bunu? Koş bakalım. Koş bakalım balkonda ne var? Bunu çatıya sen mi koydun Onur?
Aha.
Niye çatıya koydun peluşunu? Al onu oradan. Bir daha koyma onu. Al hadi al al al. Gel içeri gel. Onur çatıya bir daha peluş koyma. Bir de içeri gitmişsin.
Kaç tane araba var şimdi?
Bu kadar.
Kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5.
Hayır hayır, iyi say bakayım, iyi say. Kaydıracağız şimdi onları.
1, 2, 3, 4.
Evet. 3, 4. Aferin Onur. Hadi şimdi kaydır onları.
Ve gidiyor. Hazır
Hazırım hazırım. Onur. Bunların hepsi aynı geldi. Onur. Ne yapıyorsun Onur?
Hayır.
Portakal değil ki o, mandalina.
Suyunu yaptı.
Ya ne yaptın? Bak şimdi sen şimdi o mandalinayı alıp sıkıp içecek misin? Hadi.
Yaptım.
Tamam ben sana başka mandalina vereyim.
Hadi al bak. <gasps> Onur yapmıyor anne.
Yaptım.
Başka başka vereceğim.
Yapacak mı? Bunu oraya koy, anne sana yapsın.
Bir daha.
Yavaş. Bak kendi sıkıyor bak.
Dur bir saniye ben.
Müsaade et anneye. Çık bakalım. Nasıl sıkıyorsun bana da göster. Bakayım.
Bak.
Aa anne kek yapmış onu, ne güzel. Hepsini yemişsiniz ya, bana bırakmadınız mı? Saçından bir şey göremiyoruz ki. Yap bakayım, sık.
Yok.
Bana da içireceksin mi?
Yedim.
İçirmeyeceğim. Döndür döndür. Heh, öyle döndür. Şu kolunda bir şey yap, yukarı çek.
Hayır.
Sık hadi sık.
Onur yine ne yapıyorsun buzdolabında? Ne arıyorsun Onur orada? Çıkar mısın? Bak bak. Yumurta! Ya Onur beni korkuttun ya. Ne yaptın oğlum? Yumurta şakası mı yaptın bana? Gerçek yumurta attın zannettim. Onu ne zaman koydun sen buzdolabına? Bakın Onur bu sahte yumurtayı koymuş buzdolabına. Yere atma şakası yaptı anneye. Al senin olsun.
Onur sana abur cubur aldım, koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bak bu şekerler senin, bu hüpperi senin, bu meyveli yoğurt senin, bu meyveli yoğurt Devran'ın, bu meyveli yoğurt senin, bu meyveli yoğurt abinin, bu ayıcık ne? Bu ayıcık da senin, bu kolalı senin, bu abinin, bu senin, bu da senin, bu da senin, bu da senin, bu da senin. Sana?
Bana ne kaldı? Şu sakızı alabilir miyim?
Sana mı? Hadi. <laughs> Vermedi.
Yok.
Bana bir şey yok mu?
Yok.
Onur yemeğini bitirdin mi? Onur ne yapıyorsun ya? Yine mutfağa çıkmışsın. Ne aldın oradan? Abur cubur saklıyorum. Ben Onur alıyor bak mutfaktan gizli gizli. Oğlum ben onları saklıyorum. Ne aldın göster. Göster bakayım. Aç elini. Aç elini. Jelibon almış bak bak. Seni yaramaz seni. Bak bir de tabağa koyuyor. Görüyor musun Onur'un yaptığını? Mutfağın dolabına çıkmış almış. Ya abi de senden aldı gördün mü? <laughs>
Onur elinde ne var? Patates mi var? Karnım acıktı. Bana da verir misin patates? Devran sende de var mı? Oo, Devran'da hamburger varmış. Devran arabada hamburger mi yiyorsun? Oyuncak değil mi onlar?
Hadi gerçek.
Gerçek mi?
Devran, Onur, şimdi yarış yapacağız, tamam mı? Siz asansörle gideceksiniz anneyle birlikte. Ben de merdivenle gideceğim. Önce asansörü çağıralım. Tamam, yarış başlasın mı? Hadi Devran, Onur başlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Tamam, kapı kapandı. Bakalım yakalayabilecek miyim? Daha sıfıra inecekler. Ve birlikte geldik.
Birlikte mi geldik?
Arkadaşlar bakın Devran'la Onur'u nerede yakaladım? Ya çilek alırken yakaladım bak. Dur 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 dur. Dur bir daha almayacaksın. Hayır hayır hayır, bırak Onur. Almış burada çilek kasasıyla almış bir de dede. Dede kasasıyla çilek almış Devran'la Onur'a.
Baba yardım eder.
Onur'un yaptığına bakın. Bakın arkadaşlar. Kovadan su alıyor, çiçek alıyor, petin içini dolduruyor. Onur suyla oynama demedim mi? Bitti mi?
Dede kaç kere?
Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın onu? Onur'u sinemaya getirdim arkadaşlar. Annem mısır aldı. Ve dakikamız az kaldı. Giriyoruz. Süper Mario. Evet. 10, 11, 12.
Tam da kaçıncı sırada 10-11?
Bakalım hemen. Sinemaya geldik.
O Onur afiyet olsun. Bir tane şeker de bana verir misin? Hayır mı? Hah, bakayım. Onur dilin mavi olmuş. Ben mavi şeker mi yiyorsun? Onur mavi şeker yiyor. Bakayım diline. Dili de mavi olmuş. <laughs> Afiyet olsun Onur.
Kapatma. Az ayakkabımı giyeyim. Dur. Dur. Dur Onur. Ya Onur bunu her zaman yapıyorsun Onur. Yine kapıyı kapattı ya yüzüme. Bir şey, anahtarı alacaktım. Dur kapatma dur. Bin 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 bin. Hadi hayatım aç. Bin bakalım bin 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 bin. Tamam tamam. Hadi hayatım sen de bin, geç kaldık. Oo özür dilerim. Hadi.
Herkes bindi. Baba nerede? Babanız yok. Allah Allah. Bekliyor hadi sene.
Doğru ya, ben de binecektim. Ha.
Gerçekten hazırız herhalde değil mi?
Hazırız aşkım.
Devran nerede? Bu sefer de Devran yok.
Bu ne ya, ışınlanıyoruz mu?
Allah Allah.
Aşkım Devran top oynuyor arabanın önünde.
Yavrum hadi sene. Artık inmek yok arabadan, tamam mısınız? Kapatıyorum kapıyı. Tamamız herhalde.
Çocuklar herkes tamam, artık gidelim ya. Ne? Bu ne ya, herkes dışarıda. Metre sakız ister misin?
Hayır.
Ya. Bu şekerlere hayır diyemezsin. Peki bu şekerlerden ister misin?
Hayır.
Bu meyveli yoğurt çok hoşuna gidebilir ama Devran. Bu da mı? İşte geliyor. Bu çikolatalara ne dersin? Sen var ya Ozmo'ya hiçbir zaman hayır demiyorsun. Bunlar değil mi? İşte geliyor süt burger. Bu değil mi? Hangi abur cubur? Tamam tamam işte buldum bu meyveli yoğurttan o zaman değil mi? Yoksa bu mu?
Hayır, ben onu sevmiyorum.
Nero? Bence sen bunu istiyorsun. O muydu? O şekeri mi istedin?
Bilmiyorum ismini.
İstedin mi? Bu muydu? Başka mı? Devam edeyim mi? Bu mu? Bu şeker miydi istediğin?
Evet babacığım.
Aa, biri burada dişini unutmuş. Devran, bu diş senin mi?
Hayır, sadece diş yok bak.
Kimin dişi bu ya? Bir bakalım kiminmiş. Hey!
Bir şey soracağım dostum. Hey, ne yapıyorsunuz burada? Bu diş kimin? Senin mi hayatım?
Hayır, benim değil.
Kimin ya bu diş? Siz ne yapıyorsunuz?
Burun temizliyoruz.
Ha, kolay gelsin. Bu dişin sahibini bulmam lazım.
Devran, Onur, bu oyuncaklar niye burada? Siz ne yapıyorsunuz buraya? Top havuzunu mu kurdunuz? Bir de keyif mi yapıyorsunuz ya? Ama bu top havuzunun içinde top yok ki. Yastık var, peluş var.
Bir de top.
Bir de top mu?